beş soruda Küresel Gazeteciler Konseyi. bir. Kuruluş yapısı nasıldır? Küresel Gazeteciler Konseyi üç bin üç yüz otuz beş sayılı yasayla Uluslararası Birlik statüsünde on dört Ekim iki bin on dokuz tarih ve bin altı yüz altmış sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kuruldu. Konsey üç ayrı meclisten oluşur. Yaygın Medya Meclisi, İstanbul ve Ankara'da görev yapan Gazeteciler ile bu iki şehirde faaliyet gösteren medya ile ilgili kurum ve kuruluşlar üye olabilir. Yerel Medya Meclisi, İstanbul ve Ankara dışında Anadolu ve Trakya'da görev yapan Gazeteciler ile medya ile ilgili kurum ve kuruluşlar üye olabilir. Dış Medya Meclisi, Türkiye'de görev yapan yabancı gazete, ajans, T V ve diğer medya kuruluşlarının temsilcisi olan Gazeteciler ile yabancı medya kurum ve kuruluşlarının yanı sıra ülke dışında görev yapan Türk ve Türk dostu yabancı Gazeteciler üye olabilir. iki. Misyonu ve amacı nedir? Küresel Gazeteciler Konseyi, yurt içinde basın meslek örgütü olarak mesleki olarak birlik, beraberlik ve dayanışmayı sağlamak için faaliyet gösterir. Yurt dışında ise üyelerinin katkılarıyla oluşan medyanın etkin gücünü ülkemizin kamu diplomasisi faaliyetlerine destek vermek için kanalize eder. Bu amaçla gerektiğinde kamu kurum ve kuruluşlarıyla da işbirliği yaparak yurt içi ve yurt dışında toplantılar düzenler ve etkinlikler yapar, gerektiğinde projeler yürütür. üç. Yönetim şeması ne şekildedir? Küresel Gazeteciler Konseyi'nin en yüksek karar organı doksan kişilik genel kuruldur. Statüye göre kayıtlı üyeler tarafından üç meclisten seçilen otuzar üyeden oluşur. Genel kurul kendi içinden on beş üyeli yönetim kurulunu ve diğer kurulları seçer. Genel başkan, genel sekreter ve mali sekreter doğrudan, diğer on iki yönetim kurulu üyesi ise her meclisten eşit üye olmak kaydıyla seçilir. Ayrıca meclisler otuz kişilik üyeleri belirlendikten sonra kendi arasından bir başkan, bir başkan vekili, bir meclis sekreteri olmak üzere yedi kişilik meclis yürütme kurulunu seçer. Meclis başkanları yönetim kurulunun doğal üyesidirler. dört. Teşkilatlanma şekli nasıldır? Küresel Gazeteciler Konseyi'nin genel merkezi Ankara'dadır. Çankaya'da çok katlı ve çok amaçlı bir genel merkez binası vardır. Ayrıca İstanbul'da daha çok yaygın medya ve dış medya üyelerinin kullandığı Cihangir semtinde bahçeli bir ofise sahiptir. Ankara ve İstanbul dışındaki diğer yetmiş dokuz vilayette ve Haziran iki bin yirmi bir itibariyle kırk üç ülkede temsilcisi ve temsilcilik ofisleri vardır. Küresel Gazeteciler Konseyi, kendi alanında en geniş teşkilatlanma ağıyla yurt içinde ve yurt dışında mesleki sorunlara yönelik çözüm arayışlarıyla iletişim özgürlüğünün standartlarının artırılmasına yönelik çalışmalar yürüten, adı gibi küresel ölçekte yapılanmış bir sivil toplum kuruluşudur. beş. Nasıl üye olunur?
Küresel Gazeteciler Konseyi'ne münhasıran gazetecilik yapan yerli ve yabancı uyruklu gerçek kişilerin yanı sıra medya ile ilgili tüzel kişiliklerde şirket, dernek, sendika, vakıf vesaire üye olabilirler. Üyelik vasıflarını taşıyan gazeteciler ve medya kurum veya kuruluşları konseyin web sitesi Türkçe k g k nokta org nokta t r ve İngilizce g j c nokta org nokta t r üzerinden online olarak üyelik başvurusu yapabilirler. Üyelik başvurusu yönetim kurulunun ilk toplantısında değerlendirilir ve başvuru sahibine sonucu bildirilir.